Şu muhabbeti hemen bir geçelim. Kankamızın biri hemen yorumlara sormuş abi Türkçe yama nasıl oluyor? Şimdi kardeşim şu vereceğim link açıklamasında var videonun, linki vereceğim. Şöyle siteye geldin kanka, sana böyle gösteriyor. Tık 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 aşağı iniyorsun kanka burada. İndirme linkleri var. Ben Google Drive'dan indirdim. Sen nereden indirirsin bilemem. İndirdikten sonra hemen CTRL J'den buradan SOT açıyorsun abicim TR yamanı. Burada son sürümü alıyorsun. Tık buraya 2.94 diyor bak, görüyor musun? 294 yani. Her neyse. Bunu nasıl atacaksın? Steam'e geliyorsun. Burada oyunların var. Oyununa sağ tıkladın. Özellikler dedin. Yerel var dedin. Tabi bunu demeden önce kendi versiyonunu bilmiyorsan mesela benimki burada gözüküyor. Şu an kullandığım build yani versiyon. Buradan betalar dersin. Buradan 2.94'e alırsın. Veya almadan önce bir dene. Öyle dene. Öyle bir atmayı dene. Şimdi buradan yerel dosyalara geldin kanka. Yerel dosyalara göz at dedin. Şunu hemen aşağı indiriyorum. Burada yamamız var. Yamamızın içine giriyoruz. 2.94. Bunları kopyalayıp ben atmayacağım benim oyunumda çalıştığı için. Burayı kopyalayıp buranın içine bırakıyorsun. Sana diyor ki işte atıyorum aynı dosyadan var, ne yapalım? İşte değiştir diyorsun. Standart işte crackleme mantığı. Değiştir diyorsun. Ondan sonra oyununa giriyorsun kanka. Ben hemen oyuna gireyim, sana ondan da göstereyim. Son ayarlamalar nasıl yapılıyor onu da öğrenmiş olursun. Açılsın da hele bir. Şimdi oyna dedik. Oy oy Eminem. Nedir bu güzellikler? Kaç dakika olmuş? 2 dakika. Oo çok geçti. 1,5 dakikaya sığdırmam lazımdı. Neyse. Kankam oyunun açılıyor. Burayla benim işim yok. Sen burada ben de seçenekler yazıyor. Sen options yazıyor. Options'a girdin. Sen de sound and launch, neyse unuttum.
Launch.
<laughs> Launch mu?
Lounge işte. Lounge.
Aynen lounge ya. <laughs> Bir an şey telaffuzunu unuttum. Söyleyemiyorum niyeyse şu an. Language mi oluyordu? Unuttum vallahi, ona bir ara bakmam lazım. Her neyse buraya geliyorsun kardeşim. Bak sıradan git. Eğer İngilizcen yoksa sıradan git. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gördün mü? 8. sıradan yok 7. sıradan kanka değiştiriyorsun bak, görüyor musun? Burada değiştiriyor. Türkçeyi görene kadar böyle çevir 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 çevir. Türkçeyi gördün mü? Bas enter'a kapat diye. Anladın.